Pardon. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Biz Gesi Fatih Mahallesi'nde Melikgazi ilçesinde yaşıyoruz.
Peki Melikgazi Belediyesi'nin e, Gesi'de yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, Gesi'deki çalışmaların revize olmasından memnunuz. Gayet iyi gelişiyor. Yollar vesaire harika fakat yollarda bulabileceğiniz otobüsler çok sıkıntı. Ee, aralıkları hiç iyi değil. on beş dakikada bir gelmesi gereken otobüsleri asla bulamıyoruz. Ee, K B B trafik uygulaması üzerinden arayıp defalarca tutanak tutturduk ama geri dönüş sağlanmadı.
Geri dönüş sağlam.
Tutanağın e, mail yoluyla dönüşleri geliyor ama otobüs anlamında göremiyoruz.
Bir sonuç olmuyor.
Aynen.
Hem gidişte hem dönüşte sıkıntı oluyor.
Peki Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak Kayseri?
Kesinlikle öyle. Kayseri hizmetleri açısından gençliğimin verdiği aktiviteleri kısıtlı buluyorum. Ama onun dışında tabii ki memnun kaldığımız noktalar var ama bizim şu an aktivite anlamında geçirebileceğimiz yerlerde, yaşamlarda sıkıntılı bence.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Açıkçası seçime kadar da bu konuyu düşünürüm ama yani şu an emin değilim. Buna kesin bir şey söyleyemeyeceğim.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Melikgazi.
Melikgazi Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi şimdi nasıl değerlendiririm ki onu ben e, görmedim etmedim ya. Görsem belki hizmetleri.
Hizmetleri. Başka yerde mi yaşıyorsunuz?
Yok. Melikgazi ama şöyle bir şey var.
Peki nasıl görüyorsunuz?
Fabrikada çalışıyorum ben. Fabrikada çalıştığım için e, fazla da önem görmedim ya. Önceleri de mesela Büyükşehir Belediyesi olsun, şey olsun güzel çalışmalar vardı.
Peki Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz şu anda?
Şu anda çalışması güzel bir şey ya, iyi çalışıyor yani. Ama şimdi şunda bir durum var. E, bizim gibi çok emekler olan da emeklere e, önem vermiyorlar ya.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi şu anda ben e, parti olaraktan e, yani AK Parti olaraktan şey olaraktan da yani vermek düşü, e, vermek istemiyorum ya. Neden desene? Emekli çünkü bizim hakkımızı vermiyorlar. Çünkü yedi buçuk milyarla geçim olur mu? Olmuyor. Ondan dolayı e, bir de kızacak bakayım vermek istemiyorum.
Teşekkür.
Sen ne soracağım bana?
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben Kayseri'de Sarız ilçesinde yaşıyorum.
Sarız Belediyesi'nde memnun musunuz? Hizmetlerini nasıl buluyorsunuz?
Ya sen beni buraya sor, ben buralıyım kalan.
Burada hangi ilçede yaşıyorsunuz peki?
Melikgazi'de.
Melikgazi Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun.
Benim evin tarafı villada oturuyorum ama villa demek için kırk tane şahit gerek. İsterse gel bakayım.
Hangi mahalle?
Bahçeli evler.
Melikgazi Bahçeli.
Evet, Bahçeli evler. Ben bunu sana söyleyeyim. Gel bir evini ben, benim eşim dostum geliyor bana diyor ki sen Bahçeli evler mi? Villada mı oturuyorsun? Villada. Villada oturuyorsun, bu bir pisliğin işi aslında ne diyorlar.
Büyükşehir Belediyesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Genel olarak Kayseri'nin yapılan hizmetlerden memnun musunuz?
Ben onu bilmiyorum.
Daha iyi olabilir.
Ya şimdi daha da iyi olabilir yani, bizim isteğimiz bu.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve e, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Hele o zaman gelsin.
Yok yok düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Ha, düşünmüyorum.
Kartım. Peki kefenin cebi olsa ne koyardınız?
Ne koyardım?
Eğer olsaydı eğer.
Vallahi ne koyayım? <laughs> Yani kaba konuştuk istersen şey yanlış anlaşılabilir. Ne koyulur?
Yok, siz ne düşünüyorsunuz? Biz size sorduk.
Vallahi sevap kurdum herhalde ya.
Peki yarın öleceğinizi bilseydiniz son kez bu dünyada ne yapardınız? Son bir kez.
Vallahi herhalde dinle imanla ilgili bir şey düşünürdüm ya.
Peki Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
İkinci Cumhurbaşkanı kimdir? Atatürk'ten sonra şey Atatürk İnönü müydü?
Atatürk birinci. Evet, İsmet İnönü ikinci.
Ben yurt dışındayım onun için biraz.
Peki bize sonu daim ile biten üç kelime söyler misiniz?
Nasıl? Normal.
Sonu daim olacak üç kelime.
Dayım.
Daim ile bitecek üç kelime.
Vallahi zor bir soru ya. Dayım.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Halam.
Hayır. Dayınızın tek kız kardeşi.
Dayımın tek kız kardeşi annem.
Teşekkürler. Kefenin cebi olsa ne koyardınız?
Vallahi bilmiyorum bir şey yok. <laughs>
Peki yarın öleceğinizi bilseydiniz son kez bu dünyada ne yapardınız?
Vallahi ibadet yapardım. Namazımı kılardım, ibadetimi yapardım. Yapacak bir şey yok.
Peki sonu daim ile biten üç kelime söyler misiniz bize?
Dayımla mı?
Sonu daim ile biten üç kelime.
Nereden bulayım bilmiyorum ki.
Peki dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olur?
Dayımızın
Tek kız kardeş.
yeğenim olur ya.
Hayır, dayınızın tek kız kardeşi.
Dayımızın tek kız kardeşi. Halam olur.
Hayır.
Allah Allah.
İyi düşünün. Annenizin tek erkek kardeşi neyiniz olur?
Dayım olur.
O zaman dayınızın tek kız kardeşi neyiniz olmuş oluyor?
Halam oluyor. Veya
Anneniz oluyor.
<laughs> tek kız kardeşi değil mi? Annemiz oluyor, evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı kimdir?
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Birinci kim?
Tayyip Erdoğan.
İlçede yaşıyorsunuz.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyoruz?
Sen Melek Gazi'nde, ben Koca Sinan'da.
Melikgazi.
Melikgazi Belediyesi'ne memnun musunuz? Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Konuşsun. <laughs>
Size sor.
Melek Gazi'ye soruyor. Benimki Koca Sinan.
Öyle mi? Yok, memnun değiliz.
Neden memnun değilsiniz peki? Bölgede neyden şikayetçisiniz?
Çalışma çalışma yapmıyor, yatıyor öyle.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz?
Efendim. Dur, telefonla görüşüyor.
Sinan.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Bey yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Alo. Alo. He, çarşıdayım yavrum. Kızım e, T R T'cilerle görüşüyoruz. Oy vermiyorum. E, bir şey mi diyordun?
Sinan'dayım.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ha, orada kızım asılı.
Koca Sinan.
Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden memnun musunuz?
Tamam, tamam oldu yavrum.
Vallahi hizmetlerinden memnun değilim. Bir tane ekmek büfesi istedik. Bir her tarafta var. Bir tane Mevlana'da yok. Ben adliyenin arkasında oturuyorum.
Peki Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz genel olarak Kayseri?
Vallahi genel olarak ben aslında AK Parti'ye oy vermek istemiyorum.
Ondan memnun.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy verecek misiniz?
Vermeyeceğim. Ben protestodan dolayı vermeyeceğim.
Teşekkürler. Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Kocasinan
Kocasinan. Hangi mahalle?
e, Sabiha.
Peki Sahabiye Mahallesi'nde Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Memnun musunuz? Bölgenizde bir şikayetiniz var mı?
Bir şikayet hani çöpler e, aynen temizlik konusunda biraz daha şey olsalar daha iyi olur. Hani o kuşların e, sulukları parktaki mesela suluk, yem. Hani biraz hayvanseverliğimiz olduğu için orada bayağı bir pislik birikiyor. Hani o yönden biraz daha titiz olmaları daha şey olur yani.
Peki Büyükşehir Belediyesi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz hizmetlerini genel olarak Kayseri?
Genel olarak temiz. Yani on, ondan yana bir şikayetim yok.
Peki önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Teşekkürler. Hangi ilçede yaşıyorsunuz?
E, Kocasinan.
Kocasinan Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Memnun musunuz?
Hatta seçim döneminde memnunuz ama seçim bittikten sonra hiç memnun değiliz yani.
Büyükşehir Belediyesi'nden memnun musunuz? Genel olarak Kayseri.
Onlardan da değiliz. Hayır, değiliz.
Önümüzdeki yerel seçimlerde Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bulundukları konumlarda yeniden aday seçilirse oy vermeyi düşünüyor musunuz?
Ee, ben ama burada yaşamıyorum aslında ama hep burada kalıyorum. Ee,
Mart ayında oy kullanacak mısınız yerel seçimlerde?
kullanacağım Mart ayında kullanacağım oyumu.
Peki oy verecek misiniz, vermeyecek misiniz?
Vereceğim. AK Partili oldukları için vereceğim. Açıkça yani. Belediye başkanları olduk için değil yani.
Teşekkür ederim.